Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün piyasayı değerlendireceğiz. Şu an piyasa gördüğünüz gibi yine aşağı doğru, Bitcoin'de yine aşağı doğru bir trend var. Bu trend devam edecek gibi gözüküyor. Arkadaşlar, destek seviye 35 bin seviyelerinin altına inerse eğer biz buradan 33 bine kadar, 33 bine kadar BTC 33 bine kadar aşağı inecektir arkadaşlar. Ve şunu diyeyim. Ben açıkçası kendim 33 bine kendimi ayarladım. 33 binde bir destek seviyesi oluşturacaktır. 33 binden sonra kısa vadeli bir kar elde etmek için bence 33 bin bir avantaj. Bunu fırsata çevirebilirim diye düşünüyorum. 33 binde çabuk kendini çabuk toparlayan bazı altcoin'lerden alarak 33 binde tekrar bir sıçramada hafif bir kar elde edip artık bu karı hemen alıp geri çıkmayı planlıyorum arkadaşlar. Şu an piyasa çok riskli. Yapacağım en iyi teknik şu anda bu 33 seviyelerinde bir alım gerçekleştireceğim arkadaşlar. Bekliyorum ki 33.000 seviyelerine de düşecektir ve burada kendine bir yer edinecektir Bitcoin. Ve Bitcoin ile birlikte arkadaşlar kendini en çabuk toparlayan birkaç tane altcoin alacağım 33.000'de. 33.000'de tekrar bir sıçrama halinde karımı geri alıp çekileceğim. Bunu hedefliyorum. Şimdi öncelikle benim kendini çabuk toparlayan altcoin'lerden arkadaşlar Ripple var. Zech var. Uniswap var arkadaşlar. Bir de son dönemin gözdesi Matic var arkadaşlar. Matic var. Bir de Gata token var. Gate.io'nun kendi token'ı arkadaşlar. Bunlar düşme halinde, hızlı bir düşüş halinde kendini çabuk toparlayabilen, sıçrayabilen altcoin'ler diye gözüme bu aralar çarpıyor arkadaşlar. Şimdi eğer Bitcoin 33.000 seviyelerine gelecek olursa biliyorsunuz altcoin'lerde ciddi bir düşüş olacak arkadaşlar. Ve 33.000 seviyeleri de bir direnç oluşturacak ve bu dirençten sonra bir yukarı zıplama olabilir. Bu sayede kısa vadeli bir kar elde etmeyi düşünüyorum. Tekrar tabii ki karımı alıp çıkacağım arkadaşlar. Çünkü trend aşağı yönlü, düştükçe düşüyor. Temkinli olalım arkadaşlar. Biliyorsunuz Bitcoin artık bir düzeltmeye girdi kendine. Bu da gerekiyordu. Bu düzeltmeyi artık kaç gün içinde yapacak, ne kadar zaman alacak bilmiyoruz. Böylesi <laughs> daha iyi oldu. Bir an önce artık bu düzeltmeyi yapsın. Biz de bu dalgalı hareketlerden bıktık. Ona göre önümüzü görmek istiyoruz arkadaşlar. Şimdi kendini kısa vadede toparlayacak altcoin'lerden bahsetmiştik arkadaşlar. Matic'e bakmıştım en son. Matic'e baktım. Gata token'a baktım. Bunlar kendini hızla toparlayabiliyor arkadaşlar. Refcoin var bir de. Ona göz atmadım. Ona göz atmadım.
Ama en çok benim hedeflediğim kendini toparlayabilen altcoin'lerden Geta Token ve Matic'e bakıyorum arkadaşlar. Ani bir düşüşte bunlardan 33.000 seviyelerinde almayı düşünüyorum. Oradan tekrar zıplama halinde kar elde etmeyi düşünüyorum açıkçası. Şimdi arkadaşlar bugünkü planım bu ve piyasalardaki öngörüm bu arkadaşlar. Herhangi bir isteğiniz, sorularınız varsa lütfen yorumlardan yazarak ulaşın bana arkadaşlar. Telegram grubumuzun linki de açıklama kısmında. Grubumuzda her türlü sorunları, fırsatları konuşuyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü bildirimleri açmayınca yeni videolarımız sizin önünüze düşmüyor arkadaşlar. Bu yüzden abone olarak bildirimleri açmanızı tavsiye ediyorum.